Evet arkadaşlar, şimdi sessiz sakin bir yere geldim.
Hepinize selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizler için neler gördüm, neler var, inanılmaz.
Şu an çok güzel bir ormanlık alana geldim. Alkolleri de aldım, getirdim. Hatta onun yanında neme lazım diye böyle ufak tefek atıştırmalıklar aldım. <laughs> Daha önce hiç içmediğim için. Aha. <laughs> Bak yapma böyle ama. Bak benim dikkatimi bozdu bu ya. <laughs> Ya ne yapıyorsun ama ya? Bak dikkati böyle yapıyor bütün videolarda bu ya. Ben bunları alıp keseceğim, bunları göstereceğim sonra sana ama. Tüm dikkatimi <laughs> dağıttı. Ya oğlum şuna söyle de yapmasın ya.
Çekil çekil, kamera önünden çekil çekil. <laughs>
Ben konsantre olamıyorum bununla ya.
Don't do it, don't do it. Okay. Okay, now ready.
Ya arkadan yelle sen beni istiyorsan. Bu yelleyici kız olsun arkadan.
<laughs>
<laughs> Prodüksiyon yelletici kız ayarladı.
You can go back for air, fresh air.
Yeah.
<laughs>
Prodüksiyon anca bu kadar işliyor bizde. Neyse göstermiyor değil mi bunu? Bak bir daha başlayacağım ya.
Yok yok, tamam, devam edebilirsin.
Nereden kaldım? Lan nerede kaldığımı bile unuttum ya.
Why not?
Wait, wait. This is the serious. This is the so serious.
Why so serious?
<laughs> Bak şarjı da bitecek, yapma. Lan nerede kaldığımı unuttum ya bunun yüzünden.
Şey deniyordum işte bunlar.
Hepinize sıcak bir Hong Kong gününden selamlar. Bugün inanılmaz bir video çekiyoruz. Daha önce çekmek isteyip de çekemediğim, cesaret edemediğim bir video. Çünkü bugün 3 farklı çeşit şarabı deneyeceğiz. Ama bu şarap bildiğiniz şaraplardan değil. 3 farklı hayvandan yaptıkları şarap. Daha önce denemeyi çok istiyordum ama bugüne nasipmiş. Bu heyecanımı sizinle paylaşmak istedim. Bugün gideceğiz. 3 farklı çeşit şarap alacağız ve bu şarapları deneyimleyeceğiz. Tadı nasıl, tuzu nasıl, sıcak mı, soğuk mu? Hepsini size anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha önce gördüğüm süpermarkete geldim tekrar. Şarapları alacağız. Sonra bir başka dükkandan farklı bir şarap alacağız. Sonra sessiz sakin bir yere gideceğiz ve bunları deneyimleyeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Ben çok heyecanlıyım. Hazır hissetmiyorum ama aldıktan sonra eminim ki hazır hissedeceğim kendimi. Hadi videoya geçelim. Şaraplar burada. Bakın şimdi ne deneyeceğiz.
Burada bir tane yılan şarabımız var. Bunu deneyeceğiz. Onu buraya koyalım. Burada bir tane geyik şarabı var. Daha doğrusu geyik kanı şarabımız var. Bunu deneyeceğiz. Burada daha başka değişik değişik şaraplar var. Aslında burada bir tane de şu var mesela. Kertenkele var. Kertenkele, sonra başka değişik hayvanlar da var. Ama bugün onu denemeyeceğim. Eğer videoyu beğenirseniz diğer hayvan şaraplarını da deneriz. Bugün deneyeceğim sadece 3 tane. Şu an ikisini satın alacağım. Diğerini diğer mağazadan satın alacağım. Bunları deneyeceğiz. Hadi devam edelim diğer mağazaya. Bu arada fiyatı 13.90, yani 14 HKD. 11-12 lira bu geyik şarabı. Yılan şarabı da 15 HKD, o da 13-14 TL gibi bir şey. İkisi 30 TL falan, hatta 30 TL'den daha ucuz. Let's go! Şimdi ben diğer dükkana geldim. Diğer şarabı almak için bakın canlı canlı göstereyim. Diğer şarap bu. Fare şarabı. Şimdi fare şarabını da aldıktan sonra bir yerlere gidip oturacağım. Sessiz sakin bir yerde hep beraber deneyeceğiz. Hadi mağazaya girelim, soralım, alalım ve gidelim. Görmüş olduğunuz üzere bu yavru farelerden olan şarabı deneyeceğim. Sağ olsun arkadaş, eğer bana bulursa küçüğünü verecek. Bu büyük boyu. Annesi, bu da annesiymiş, bu da babası. Bunlar da customer. <laughs> Bekliyoruz.
One more? One more?
No, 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 it's enough. She?
Is a boy.
Bye bye. Yes. Şimdi ben bu şarabı aldım. Fare şarabını. Sağ olsun bu güzel arkadaş hediye etti bana şarabı.
Bunu deneyeceğiz. Bu hediye. Diğerlerini satın aldım. Thank you so much.
It's okay, not a big deal.
You are so kind.
<laughs>
<laughs> I tell in Turkish all of this. She gave me this one and then we will try. And then but she didn't try. By the way, she never try. I asked with her, you can try.
Oh,
She said no, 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 no. How can I try? I don't know. She's shop but she never try. And she didn't.
I'm not a big fan of wine, not a big fan of alcohol, so that's why.
Olan gene Hüseyin olacak. Neyse <laughs> deneyelim. Bye bye. Fare şarabımı da aldım. Şimdi denemek için sessiz sakin bir yerlere gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sessiz sakin çok güzel bir yeşillik alana geldim. Burada birazdan bunları hep birlikte deneyeceğiz. Denemeden önce kendime birkaç atıştırmalık aldım. Şunlardan aldım. İçtikten sonra bilmiyorum başıma ne gelebilir. Daha önce hiç böyle bir şey içmediğim için bu vücut bunu kaldırır mı bilmiyorum. Hatta yanıma Jessica'yı aldım. Neme lazım, belki birilerini arar diye. Tam arkada da siz görmüyorsunuz, şeyi aldım, Aykut'u aldım. Onu da yanımda getirdim. Şu an hep birlikte çekiyoruz. Bakalım bir şey olursa onlar hemen müdahale edecekmiş bana. Çünkü biliyorsunuz bizim ülkemizde böyle şeyler yok. Sizler için deniyorum şu anda bunları. Hadi o zaman başlayalım. Ne yapalım? Başlayalım. Bir şey olursa hemen müdahale edin. Hangisinden başlayalım? Ben ilk başta bu geyik şarabından başlamak istiyorum. Bunu test etmek istiyorum. Hadi bakalım. Ya Allah ya bismillah. Ulan açamıyorum bile. Oo. Hadi bakalım, bu dursun burada. Özel şey yapmışlar. Ah, kokusu gerçekten acayip bir şey. Tahine benziyor hafif kokusu. Bakalım içelim birazcık. <coughs> Oh. Normal içtiğim şaraplara kesinlikle benzemiyor. Hafif, çok hafif, çok hafif bir yakıyor böyle. Ama boğazdan gayet güzel bir şekilde gidiyor. Bu geyik şarabı böyle zannettiğim gibi değil. Böyle hafif tatlı bir tadı var. <laughs> Çok yakmıyor. Fena değil bu. Bunun için denenebilir diyebilirim. Denenebilir bu şarap. Ama daha fazla içmeye gerek yok. Çünkü daha diğerlerine de bakacağım. Fena değil bu. Güzel. Şimdi yılan şarabını deneyeceğim. Ama bir galiba 5-10 dakikaya ihtiyacım var. Arda arda denemek istemiyorum. Bir 5-10 dakika sonra deneyeceğim bunu. Şimdi sıra geldi fare şarabını denemeye. Hadi bakalım bunun tadı nasıl? Şimdi bunu deneyeceğim. İçinde de gördüğünüz gibi bir yavrusu var. Yavru fare bu. If I any problem, call ambulance, okay? Oh. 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 İnanılmaz. Yeşil peri içen şey. Absent içenler biliyordur belki. Böyle ilk içtiğinizde burayı yakar ya. İnanılmaz bir tadı var. Oo. Ah, do you have water? Ah.
You don't drink my bottle.
I need, sorry. Oh. Oh, acayip. Acayip bir tadı var. İnanamazsınız. İçtiğiniz anda boğazınızı yakıyor. Aşağıya doğru hissediyorsunuz. Aşağıya doğru iniyor. Wow. <laughs> Bence kesinlikle denemeyin. Ben sizin yerinizde denedim ama kesinlikle içmeyin. Oo. Oh. Oh, çok sert. Aşırı sert. Şimdi birazcık <laughs> ara vereceğim. Sonuncu olan yılan şarabını deneyeceğim. Bakalım onun tadı nasılmış. Geldik son şarabımız olan yılan şarabına. Ne yılanlar var ama işte. <laughs> Oh. Kokusu güzel. İçimi bu fare şarabı gibi değil. Yakmıyor. Tadı da aynı bu geyik şarabı gibi. Fena değil. Tadı güzel bunun. Bu da denenebilir. İlk içişte bir böyle bir şey yaratıyor. O hani Türkçesi nasıl söylenir bilmiyorum ama bir şey yaratıyor. Sonra kendine getirtiyor.
Güzel. Fena değil bu da. Ama gerçekten fare şarabı inanılmaz bir şeymiş ya. Sanırım bir daha denemem böyle şeyleri. Yani en azından fare şarabı tarzını denemem. Neyse. Sizler için bugün de değişik şarapları denedim. Tatlarına baktım, kokularına baktım. Neler hissettiğimi birazcık size aktarmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle bir değişik bir video oldu birazcık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu arada Jessica'cığım teşekkür ederim. <laughs> Fare şarabını gördükten sonra o anı kaydedemedim ama şişeyi bana doğru fırlattı. Bir bağırışı var, inanılmazdı. Aykut'a da teşekkür ederim. O da kamerayla yardımcı oldu. Bana kamerayı tuttu. Sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz, bana destek olmak isterseniz beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Hatta başka şeyleri yapmamı istiyorsanız, merak edip de yapamadığınız şeyleri bana yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hong Kong'dan hepinize selamlar. Bay bay. <laughs>